Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'nu kürsüye alkışlarınızla arz ederiz. Buyurun Sayın Bakanım.
Ben de sizlerle Antalya'da olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah razı olsun. Hoş bulduk. Tabii Antalya'da biz Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak birçok işe imza attık. Yolundan, havaalanından, iletişimine kadar, haberleşmesine kadar birçok işe imza attık. Ve bugün de tekrar Antalya'dayız. Hem şehir hastanemizin açılışı hem de onların bağlantı yollarının yapılması vesilesiyle sizlerle bir aradayız. Hamdolsun güzel vatanımızın cennet köşesi, turizmin ve tarımın başkenti Antalya'yı her ziyaret ettiğimizde yeni bir proje ve eseri hayata geçiriyoruz. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak 2002 yılından bu yana Antalya'nın ulaşım ve iletişim altyapısına tam 181 milyar liralık yatırım yaptık. 2002 yılında sadece 197 kilometre bölünmüş yolu olan Antalya'nın şimdi çok şükür 715 kilometre bölünmüş yolu var. Antalya Batı Çevre Yolu'nu bitirerek sizlerin hizmetine sunduk. Yine Antalya Kuzey Çevre Yolu'nda Başköy, Korkuteli, Kirişçiler ve Isparta Köprülü kavşaklarını inşa ederek sizlerin kullanımını açtık ve oradaki trafik sıkışıklığını rahatlattık. Şimdi ben biliyorum siz Cumhurbaşkanımızı bekliyorsunuz. Öbür tarafta tören bitti. O gelmek üzere. Ben size bir şeyler anlatacağım. Çok uzun tutmayacağım. Sonra Sağlık Bakanımız güzel bir hastane yaptı. O sizlere hitap edecek. Hemen arkasından da Cumhurbaşkanımızı inşallah beraberce karşılayacağız. Akdeniz Batı Sahil Yolu'nu bölünmüş yol olarak yine biz tamamladık. Antalya, Kemer, Tekirova, Finike yolu kapsamında Fasilis Tüneli'ni de bitirerek yine hizmete açtık. Böylelikle Antalya'nın Demre, Finike, Kumluca, Kemer, Kaş ve Kalkan gibi turizm cenneti beldelerinin ulaşımını da rahatlattık, trafik güvenliğini sağladık. Geçtiğimiz Şubat ayı içerisinde hem Kızılkaya, Bozova, Korkuteli yolu hem de Alanya, Kuşyuvası, Taşkent yolu, Kaplananı ve Çayarası tünelleri projemizin de tamamlanan kesimlerini yine trafiğe açtık.
Antalya Alanya arası seyahat süresini kısaltacak ve konforlu yolculuk imkanını sağlayacak 122 kilometrelik Antalya-Alanya otoyolu ihalesini de gerçekleştirdik. En kısa zamanda yapım çalışmalarına da başlıyoruz inşallah. Şimdi buradan Antalya-Alanya ne kadar sürüyor? 2 saat sürüyor. Trafik yoğun oldu mu 3 saat sürüyor. Belki 3,5 saat sürüyor. Şimdi biz burada Antalya-Alanya arasının 122 kilometre uzunluğundaki otoyolu ihalesini yaptık. Bunu bitirdiğimiz zaman Antalya, eğer siz yasal hız sınırlarına uyarsanız ki biz onu tavsiye ediyoruz, Antalya 1 saat sürmeyecek Alanya-Antalya arası. 45 dakikada inşallah buradan Alanya'ya gidebileceğiz. Bu senede çalışmalarına dediğim gibi başlıyoruz inşallah. Yaparsa yine AK Parti yapar. Yaparsa AK Parti yapar. Recep Tayyip Erdoğan yapar. Allah razı olsun. Siz ona destek verdikçe o da bize talimat veriyor, imkan veriyor. Biz de sizle hizmet etmeye devam ediyoruz ve edeceğiz Allah'ın izniyle. Bugün Cumhurbaşkanımızın yine tensipleriyle beraber bulunduğumuz şehir hastanesi gibi önemli bir sağlık kompleksini hizmete açacağız ve beraberinde de bu biz de yolunu yaptık yaklaşık 5 kilometre, onu inşallah beraberce hizmete açacağız. Yolumuzun uzunluğu 5 kilometre, 2 gidiş 2 geliş olmak üzere tam 4 şeritli yol yaptık. Onun kavşakları ile ilgili de bazı planlamalarımız var. Onu da inşallah önümüzdeki sene Büyükşehir Belediye'mizle beraber, ilçe belediyelerimizle beraber projelendireceğiz ve onun da çaresine bakacağız. Ama şimdilik ilk etapta acil, acil olan kesimi bitirdik ve trafiği açtık. Tabii bizim en zor zamanımız ne zamandır değerli kardeşlerimiz? Birimiz hasta olduğu zaman, hastaneye hızlıca erişmemiz gerektiği zaman bizim ya da bir hasta ziyaretine gitmemiz gerektiği zaman, yine bir doktorumuzu oradaki acil bir hastamıza, değil mi? Acil bir hastamıza müdahale etmek için bir sağlık çalışanımızı, bir hemşiremizi oradaki acil müdahaleye gitmesi için önce ulaşabilmesi lazım. Dolayısıyla yol da bize lazım. Şimdi Fahrettin Koca Bakanım sağ olsun böyle güzel hastaneleri yapıyor. Bizi de bunun yollarına vesile ediyor. Biz de bu yoldan hastaneye giden gerek hastalarımız, gerek onun yakınları, gerekse de sağlık çalışanlarımız Allah razı olsun dedi mi biz de gerçekten mutlu oluyoruz. Biz de memnun oluyoruz. Sizin dualarınız bizler için kıymetli. Oradan geçecek olan bir ambulansı bir an önce eriştirmek için biz de buna gayret ediyoruz. Güzel hizmetler yapmaya gayret ediyoruz. Ama Mutlaka burada şehirde bir kalabalık vardı. Cumhurbaşkanımız 80 bin kişinin katıldığını söyledi Antalya için. Allah razı olsun. Bir kısım vatandaşlarımız da sizlerle beraber buradayız. Şimdi değerli kardeşlerim, ben Ulaştırma ve Altyapı Bakanıyım. Birçok hizmet ettik. Antalya'da birçok hizmetleri daha inşallah beraber yapacağız. Ama aynı zamanda biz bir taraftan da artık siyasetçiyiz ve dolayısıyla bu hizmetleri daha güzel yapabilmek için mutlaka Büyükşehir Belediyesi ile de uyum içerisinde çalışmaya ihtiyaç var. İlçe belediyeleriyle de uyum içerisinde çalışmaya ihtiyaç var. Siz yetki verdiniz. AK Parti belediyeleri olarak, büyükşehir olarak size hizmet ettik. Ama 5 yıl bir ara verdik. İnşallah 31 Mart'ta Hakan Tütüncü kardeşimizle beraber 1 Nisan sabahı yeniden Antalya diyecek miyiz? Cumhurbaşkanımız duymadı ha. Cumhurbaşkanımız yolda duymadı bence bu sesi. Şöyle güçlü bir ses verelim mi? Antalya hazır mı? Kararlı mıyız Antalya? İnşallah 31 Mart'ta sandıkları patlatacağız. Bizim bir sloganımız var. Müsaade ederseniz ben onunla tamamlayayım. Nedir o slogan? Tam da ulaştırmacılara yakışan bir sloganımız var. Durmak yok, yola devam. Ne diyeceğiz? Durmak yok. Olmadı ya. Şunu güçlü diyelim, ben müsaade isteyeyim. Durmak yok. Allah hayırlı uğurlu etsin. Hastanemiz, yolumuz hayırlı olsun. Allah Teala güzel hizmetlere vesile kılsın. Allah'a emanet olun inşallah.
Efendim bizler de değerli konuşmalar için Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu'na çok teşekkür ediyoruz.